Merhaba arkadaşlar. Biz parktayız. Biz bugün parkı tanıtacağız. Biz deyince kime kastettim? Uygar'ı. Şimdi ilk önce neyle şey yapacağız? Hemen Uygar. Böyle bir tane helikopterimiz var. Oyuncak olacak. Bak. Şöyle. Uygar beni de var mısın?
Aa, nerede arkadaşlar bu arada?
Ya. Şöyle.
Konuşuyor arkadaşlar.
Para yatacağız 3 TL. Ama atamamıza şu an gerek yok.
Arkadaşlar ben iniyorum hadi.
Hadi bay. Böyle işte. Burada da Uygar. Burada da kemerimiz var ama Uygar takmamış. Şimdi takıyor. Evet hadi.
Arkadaşlar.
Sonra oynarız Uygar'cığım. O da 3 TL arkadaşlar.
Arkadaşlar ben ablama vuracağım. Bedava burada.
Hayır.
Ablama vurmak bedava değil mi?
Hadi şöyle bir oyuncak.
Arkadaşlar gelin. Aa, bunu ben bineceğim bunu.
Böyle bir dikkat çekici yeni oyuncak var. İçinde böyle toplar var.
Arkadaşlar bunlar da böyle. Aa.
Uygar böyle gemi var.
Bu kaç TL'ymiş?
Topumuz. Öyle. 3 TL hepsi. Uygar'cığım elini çeker misin? Şöyle. Seni görseydim onun içinde.
Arkadaşlar bir gelin. Abla sen de gel. Gel gel. Arkadaşlar ablama vuruyorum.
<laughs>
Ablama vurmak bedava. Değil mi?
Evet hadi bakalım. Hadi onu bırak.
Şimdi arkadaşlar kolayla.
Böyle bir oyuncağımız var. Uygar şuna binsene. Öyle.
Arkadaşlar bu da böyle.
3 TL hepsi. Sallan sallan sallan. Tamam tamam.
Tamam tamam. Bu durmak arkadaşlar bakın.
<laughs> Sonra bineceğiz.
Yorum.
Bu bozuk.
Ben sence hangisiyim? Bu.
Hangisi?
Hepsi bu. Hadi gel bakın.
Şöyle. Oo. Ama şimdi Uygar'cığım tamam tamam. İşte. Aa çalışıyormuş be. Hadi gelsene be. Ha dur. Arkadaşlar paralı biliyorsunuz ama bozuk. Bizden değil hatta. Hadi tamam tamam. Bozuk ya. Hiç. Dışarıdaki bütün her şeyi de göstereceğiz ilk önce.
Arkadaşlar bu bizim çok kovamız.
<laughs> Hadi gelin.
Kamerayı çok sırtına koyar. Bu da benim. <laughs> Bakalım.
Bu da böyle bir motor sallanıyor.
Arkadaşlar ben böyle bile biliyorum çünkü çok.
Anne. Merhaba.
Arkadaşlar. Ya Tek bir yaptı.
<laughs> Ve şimdi hadi bakalım.
Arkadaşlar ben bu
Geçiyoruz. Tatlar Valley. Salıncaklar. Bin şuna.
bilemem. <laughs>
Dönsene bir Rüzgar.
Arkadaşlar böyle bir salıncak görüşürüz.
Kız çıkar. Çık çık çık. <laughs> Düştü. Uygar düştü, göremedim. De. Hadi.
Yapayım.
Böyle bir ağaçlı salıncak.
Arkadaşlar dur.
Ah.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Şöyle yardım edeyim mi? Heh. Şimdi sallan bakayım, dönsene. <laughs> Bu salıncak iyi değil Uygar'cığım, kopacak. Tamam yeterli, kopacak çünkü arkadaşlar çok belli. <laughs> Uygar'ın düşmesini izleyelim. Çek bakayım, bu kopacak sanki. Böyle alçak. Normalde üstleri var. <laughs>
Arkadaşlar ben burada kaldım.
Uygar topla geziyor. Şöyle bir oturağımız var. Ve gene salıncak.
Efendim.
Hadi gel.
Değil. Burada da taktil arkadaşlar.
Sen ilk önce bin. Binsene o. Yok. Aa, biz oyuncak olarak bunu unuttuk.
Evet. Abla Livan hadi.
Arkadaşlar bunu bilersin.
Abla onu bana atmaya çalışacak. Arkadaşlar biliyor.
Uygar topu koyalım. <laughs> Topu koy buraya.
Bana top değil. Sen bunu atacaksın. Hadi at. Bunu at bana.
Tamam. <laughs> Hadi tamam.
Aa, gol. Hadi bir daha atacağız.
Arkadaşlar bunun videosu vardı. Hatta futbolun videosu da vardı arkadaşlar.
Arkadaşlar atın hadi. Abla at.
Gel gel, başka bir şey göstereceğiz.
Ben de dur. Aa evet dur.
Hayır, onu gösterdim ben arkadaşlara.
Dur.
Ablası, dikkat et ablası, sağınıza solunuza bakın birazcık.
Arkadaşlar yarış arabası bakın.
Tamam tamam. Bu da 3 TL arkadaşlar. Silinmiş sadece şurada. Çık hadi bakalım Uygar'cığım.
Ya da koparmış mı?
Bir de ha? Şimdi burada spor alanımız var.
Arkadaşlar kaydırakları niye biz göstermiyoruz?
Hadi gel, sonra göstereceğiz onları.
Hayır denemiyorum.
Böyle bir şey var. Çevirsene. Merak ettim. Evet. Ve elim buna geldim.
Bu var. Ben bunu biliyorum böyle arkadaşlar.
Saçma.
Kaydırak.
Kaydırak yapmış Uygar bunu.
Bu böyle.
Elim buraya döndü. Böyle kırık bir şey.
Kaydırak.
Elim buraya döndü ve buraya böyle ve bu.
Su var bir de bakın.